Like Nastya. Çok lezzetli. Kızarmış tavuk, kızarmış tavuk. Tavuk alalım.
Oo, tavuk var mı?
Oturun lütfen.
Tavuk kanat alabilir miyim lütfen?
Evet, ilk müşterim. Tavuklarım nerede?
<clears throat> Benim tavuk nerede kaldı?
Bir dakika lütfen. Onları kendimiz pişirelim. Una ihtiyacımız var. Su. Ve gizli tarif. Şimdi bir tavuğa ihtiyacımız var. <gasps> Tavuk yok. Hemen çiftliğe gidelim.
Benim tavuk nerede kaldı?
<gasps> Dur bir dakika, bir dakika lütfen, lütfen.
Tamam, acele etmeyin. Ben bekliyorum.
<gasps> Tavuklar. Ops. Ben nereden tavuk alabilirim?
Yumurtanın kabuğu çatladığında tavuklar yumurtalardan küçük civcivler gibi çıkarlar.
Merhaba, size çok mutlu bir Paskalya diliyorum. Yumurtalar senin için.
Aa, bu da ne? Bütün yumurtalar. Bu slime. Harika bir şey ama tavuk değil. Bir fikrim var. Mısırı tavuklara yedireceğiz ve tavuklar bizim için yumurta yapacak. Yumurta! Tavukları yetiştirelim.
Yumurtaların üzerine oturur, böylece gelişebilirler.
Tavuklar!
Acele etmeyin. Ben beklerim.
Ne yapacağım? Çok tatlılar. Onları pişirmek istemiyorum. Biliyorum. Paskalya için yumurta süsleyeceğim. Bu sıcak su. Üzgünüm, tavuğum yok. Bunlar senin için bedava.
Ben bunu seviyorum.
Kazandım.
Hı?
Next video.
Hı? Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Kim konuşuyor?
Benim, benim. Karpuz.
Karpuz mu? Ama karpuzlar konuşamaz.
Birisi beni karpuz yaptı. Lütfen bana yardım et.
Tamam. Burada bekle.
Merhaba. Bu da kim? Benim karpuz. Karpuz mu? Aa! Oh. Hey, nereye gittin? Oh.
Baba, korkuyor musun?
Hayır, dinleniyordum burada.
Sihirli bir kitap getirdim.
Oh, harika.
Hadi okuyalım. Oo, 1, 2, 3.
Hayır.
O, özür dilerim. O evet, 1, 2, 3.
Olmadı.
Özür dilerim. O, 1, 2, 3.
Hayır.
Tamam, tamam. Biliyorum.
Beğendin mi?
Evet, çok iyi, evet.
Ve ağzı.
Bayıldım. Çok iyi, teşekkür ederim.
Oo, bekle bir dakika.
Oo, düşeceğim. Oo, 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 yardım edin. Oo! Hey sen, düştüm de beni kaldırabilir misin? Ha ha. Onu korkuttum.
Yine mi korktun baba?
Sadece dinleniyorum. Çocuklar hadi ama yardım edin. Beni çıkarmanız gerekiyor.
Aa, tamam. Baba bana yardım et.
Tamam. Evet, evet, az kaldı. Merhaba çocuklar. Ah, ah, kaç! Hey, beni bekleyin.
Baba bu kim?
Hey! Merhaba.
Koş!
Ah! Hey!
Şşş.
Şşş. Merhaba çocuklar. Ah!
Oh gitti.
Hey çocuklar, yardım edin. Bana da yardım edin. Bana da.
Aa!
Ah.
Baba.
Next video.
Gidelim.
Meyve.
Hamburger.
Uh-oh.
Benim hamburgerim nerede?
Hı? Belki kuşlar. Gidelim. Git. Sebzeler.
Pizza.
Pizza.
O benim pizzam.
Hı.
<gasps> Benim pizzam nerede? Sen yedin.
Hı? Hayır, hayır, hayır. İguanalar.
Gidiyoruz.
Gidelim. Gidelim. Wow.
Oh.
Ah, çilekler.
Tavuk.
Aa. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Hayır, hayır, hayır. Ah. Sen bugün ne yedin?
Hamburger, pizza, nuggets.
Hayır, hayır, hayır. Sağlıklı yiyecekler yemelisin.
Tamam.
Next video.
Aa! Hey, Adrian.
Ups, üzgünüm. Ben de alabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır. Hepsi bizim için. Git, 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 git.
Neden ama?
Güle güle. <laughs> Oh.
Yes.
Evet.
Aha.
Ew. Adrian, Adrian.
Evet.
Sen de ister misin?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kızlar.
Ups, üzgünüm. <laughs> Lay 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 lay. <gasps> Balonlar. Bir tane alabilir miyim? Ben de, ben de.
Tamam.
Adrian!
Ups, üzgünüm.
Kıyafetlerimizi değiştirmemiz gerek. Aa! Elbiselerim nerede? Adrian! Adrian! Hadi giyinmeye gidelim. Hadi gidelim. Adrian!
Karpuz ve ayçiçeği.
1, 2, 3. Aa!
Siz görürsünüz. Durun, şimdi göreceksiniz.
Hey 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 hey! Durun! Ne yapıyorsunuz?
Hep bunun yüzünden. Bu yaptı, bu yaptı, hep bunun yüzünden.
Seni yakalayacağım. Gel buraya. Seni yakalayacağım.
Aa! Bu kadar yeter. Özür dilemek zorundasınız.
Tamam. Üzgünüm.
Tamam, çok özür dilerim. Next video.
Eğitim şovunun zamanı geldi.
Eğitim şovunun zamanı geldi.
İlk tur geri dönüşüm. Taş, kağıt, makas, ateş et.
<laughs>
1, 2, 3.
Git.
Hayır, yanlış. Bu geri dönüştürülebilir değil. Bir sonraki tur.
Bir sonraki tur.
Yuhuu!
Renkleri öğren. Yeşil rengi bulmak için renkleri karıştırın.
Tamam. Yeşil rengimiz yok. İki rengi karıştıracağım. Mavi ve sarıyı.
Mavi ve sarı.
Ha, yeşil görüyor musun? Kontrol edelim. Daha fazla sarıya ihtiyacım var.
İşte bitti.
Benim de. Sıradaki renk.
Sıradaki renk.
Kırmızı.
Vay.
Wow! Ama kırmızımız yok. Deneyelim, sarı kullanacağım. Oh, pembe.
Kırmızı olmadı. Belki biraz turuncu.
Pembe ve sarı kırmızı olacak. Evet, tekrar kazandım.
Şimdi dinlenme zamanı.
Sıradaki şapka. <laughs>
Oyunun kuralı: Nastya ve babası aynı şapkayı seçmeli.
Hayır, sıradaki şapka.
Nastya gibi düşün. Nastya gibi düşün.
Bu çok şirin.
Aa!
Sıradaki şapka.
Wow! Wow!
Oo.
Babam neyi sever? Oo.
Ah! Oh! Oh! Oh!
Sıradaki seçim.
Ah! Hmm. Hmm.
Oo, at.
Hmm. Ah! Yo! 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 Kazandık!
Kazandık. Eğitim zamanı.
Huu!
Taş, kağıt, makas, ateş et.
<laughs> Tamam.
Sağlıklı ve sağlıksız yiyeceklerimiz var. Abur cubur burada olacak, sağlıklı yiyecekler burada olacak.
1, 2, 3, başla.
Sağlıksız.
Evet.
Su. Su.
Sağlıklı.
Tamam. Cips sağlıksız. Çikolata sağlıksız. Şeker. Sağlıklı değil. Patates sağlıklı. Soda sağlıksız. Elma sağlıklı. Domates sağlıklı. Muz sağlıklı. Ketçap. Hayır, sağlıksız. Evet, tekrar kazandığım için çok mutluyum.
Bir sonraki eğitim turu hayvanlar.
Ben bu hayvanları çok severim. Çiftlik hayvanları ve vahşi hayvanlar.
Sadece bir dakikan var. Penguen.
Vahşi. Kurt, vahşi. Geyik. Çiftlik.
Ups, hayır, çılgınca. Keçi, çiftlik. Aslan, vahşi. At, çiftlik. Panda, vahşi. Beyaz kaplan, vahşi. Köpek, çiftlik. Koyun, çiftlik. Domuz, çiftlik. Kedi, çiftlik. Ayı, vahşi. Zebra, vahşi. İnek, çiftlik. Fil, çiftlik.
Çiftlik değil.
Ups, vahşi. Koyun, çiftlik. Horoz, vahşi. Zürafa, vahşi. Evet.
İyisin.
Sen de arkadaşlarına Like Nastya hediyeleri alabilirsin.
Evet.
Ve bir battaniye. Çok yumuşak.
Yastık.
Ve bir bardak.
Telefon kılıfı.
Wow.
Oh.
Wow.
<laughs>
Benim fantezim.
Defter.
Wow. Wow. Oh, güle güle.